İzlenen politikalar ve sağlanacak kazanımlarla Türkiye ekonomisi program dönemi sonunda çok daha güçlü bir tabloya kavuşacaktır. Hedeflerimize doğru kararlılıkla ilerledikçe 2028 yılının sonunda makroekonomik istikrarın kalıcı şekilde sağlandığını, sürdürülebilir büyümenin tesis edildiği bir ekonomik yapının inşa edildiğini göreceğiz. Böylelikle dönem sonunda, yani 2028 perspektifinde ilk defa milli gelirimiz 1.9 trilyon dolara yaklaşmış olacak. Kişi başına düşen gelirimiz 21 bin dolar seviyelerine yükselecek. İhracatımız 300 milyar doları aşacak. Turizm gelirimiz 75 milyar dolara ulaşacak. 2,5 milyon ilave istihdamla işsizlik rakamı ilk defa %8'in altını görmüş olacak. Ve en önemlisi tek haneli enflasyonla fiyat istikrarı kalıcı bir şekilde sağlanmış olacaktır. Tüm bu hedefler elbette sadece rakamlardan ibaret değildir. Bunlar milletimizin refahını yükseltmenin, ekonomimizi daha dayanıklı, daha kapsayıcı ve daha güçlü kılmanın göstergeleridir. İnanıyoruz ki Türkiye sağladığı siyasi istikrar ve güven ortamıyla önümüzdeki dönemde kararlılıkla uygulanmaya devam edilecek politikalar sayesinde hem içeride hem de küresel ölçekte çok daha güçlü bir konuma yükselmiş olacaktır. Saygıdeğer basın mensupları, makroekonomik göstergelere ilişkin sunduğumuz bu kapsamlı hedef seti, ekonomik dönüşüm sürecinde ulaşmayı amaçladığımız aşamaları açık bir şekilde ortaya koymaktadır. Hedefleri ortaya koymak güzel ama bir taraftan da bir alanda politikadan bahsediyorsanız hedef kadar hedeflere sizi götürecek araçları, tedbirleri de ortaya koymanız gerekiyor.